Nostalji Vakti programından herkese merhaba. Bu hafta yine çok değerli bir usta oyuncumuzu, sanatçımızı e, konuk aldık. Daha doğrusu biz evine konuk olduk. E, sevgili Lale Oraloğlu'nun kızı Alev Oraloğlu ablamızın evindeyiz. Merhaba Alev Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ee, öncelikle e, programımıza konuk olarak bizi onurlandırdığınız için teşekkür ederiz Alev ablacığım.
Hayır, rica ederim. Çok memnun oldum. Ben teşekkür ederim.
Eksik olmayın.
Eksik olmayın ablacığım. Ee, tabii ki ilk konuya şöyle başlayalım. Ee, çocuk yaşta başladığınız bir sahne hayatı var.
Evet.
Ee, ilk başlangıcınız ne şekilde oldu Alev ablacığım?
Ee, annem babam evde konuşuyorlardı bizim Şişli'deki evde.
Sanata.
Bu Kötü Tohum piyesini sahneye koymaya karar verdiler. Ee, işte kimi oynatsak, işte onu mu oynatsak, işte o şeydeki kırık çanaklardaki Rüya Gümüşata o artık büyüdü, on iki yaşında o olmaz falan derken ben de orada onları dinliyorum. Böyle baktım baktım, ben oynarım dedim. İkisi de döndü baktı şaşkınlıkla. Hakikaten oynar mısın dediler. Evet, ben oynarım dedim. Öyle başladık. Çünkü ben zaten hep tiyatrolara gittiğim için ve antraklarda bile dışarı çıkmadığım için, bittiği zaman ağladığım için öyle söylerdi annem.
Evet.
Zaten meraklıyım. Yani sinemalara giderdim, evde gelir onları oynardım. Ee, onun için e, ben biraz da utangaç bir tipim aslında. Çocukken de öyleydim. Hani o sırada onu ben oynarım demem bile müthiş bir şey. Nasıl karar vermişim demek ki içimde varmış.
Evet. Evet. <laughs>
<laughs> Öyle başladık işte.
Gerçekten. Ee, bunda tabii ki Lale hocamızın da etkisi illaki olmuştur. Yani menşeinde olduğu için.
Tabii ki.
E, Alev abla, peki okulda eğitim hayatınız devam ederken şehir tiyatrolarına nasıl geçiş yaptınız? Yani o okul hayatınızı etkilemedi mi?
Şimdi bakın, ben zaten annemin tiyatrosunda, Oraloğlu tiyatrosunda başladım.
Evet.
bin dokuz yüz altmış bir altmış iki sezonunda.
Hı hı.
Her sene de oyunum oldu. Kötü Tohum'la başladık. Bir dahaki sene Helen Keller'in hayatını oynadım. Kör Sağır Dilsiz. İşte Büyük Baba, Pollyanna, işte Anna Frank, Çocuklar ve Büyükler. Büyük Baba'da erkek oynadım. Her sene bir oyunum oldu zaten. Sonra annem e, Beyoğlu'nda trafik ters dönünce, tamamen Taksim'e yönelince, o yöne gidince orada biraz işler e, azalmaya başladı. Annem e, bin dokuz yüz altmış sekiz sezonunun sonunda Muzaffer Hepgüler'e devretti tiyatroyu.
Böylece bizim orada tiyatromuz olmadı. Ondan sonra Nişantaşı'nda L C C'de oynadık. Mesela Anneme Koca Arıyorum'u müzikaldi. Yine annem yazmıştı oyunu ve müziklerini, e, hepsini annem yazmıştı.
Hı.
Orada oynadık. Sonra or- orada da bitti. İşte e, Aksaray'dı, oydu, buydu falan derken turneler, epey bir kışında turneler yapıldı. Çünkü o dönemlerde İstanbul'da pek salon kalmamıştı. Çok zor yürüyordu bu işler.
Hı.
Epey turneler sonucunda e, öyle devam etti. Benim şehir tiyatrosuna girmem doksan bir senesinde. Yani yıllar sonra.
Hı.
Hı hı.
Okul hayatım zaten bitmişti.
Evet.
Onun için e, öyle girdim şehir tiyatrosuna.
O Bakırköy Liman yolundaki dönem o altmışların sonuna doğru herhalde o dönemde yine olması lazım.
Herhalde, evet.
Peki ben bir de şeyi merak ediyorum Alev abla. Bunu seyircilerimiz de mesela merak eder. Mesela eee, Serkan Kural diye bir arkadaşımız da bunu takipçimiz de sormuş. Bu Keloğlan'da Can Kız filminden böyle kısaca böyle bir anılar varsa ki mutlaka vardır. Hatırladığınız kadarıyla böyle kısaca bir alabilir miyiz sizden?
Vallahi Keloğlan'la Can Kızı oynadığımda on sekiz yaşındaydım.
Hı hı.
İşte gittik, konuştuk, tamam falan. Ee, şeyde çekildi, Belgrad ormanlarında çekildi genellikle.
Hmm.
Hı hı.
Ee, ve de Rumeli Hisarı'ndaki kalede çekildi. Hisar'da çekildi.
Evet.
Ee, ne anım var? Vallahi o kadar çok anı var ki.
Evet.
Ee, öyle tam bir şey şu anda hatırlayamadım. İşte ben mesela yüzmeyi çok sevdiğim için annem yüzücüydü zaten, ben de iyi yüzerim. Ee, Göl sahnesi vardı mesela. O göle
Hmm.
Hı hı.
girişimi hatırlıyorum. Ondan sonra o kuleye çıktığımızda babayla falan kılıç oynadığımızı hatırlıyorum. Güzel güzel çekimlerdi.
O şeyleri kolay kaldıramadınız herhalde.
Neyi?
Çekişleri, kılıçları mı?
Kılıçları mı? Yo, ben kuvvetli bir kızdım, kaldırıyorum.
<laughs>
Orada Ali Cengiz'i e, babanızı Reha amca oynamıştı.
Evet. Evet.
Allah rahmet eylesin.
Evet, evet. Çok şekerdi, çok şekerdi.
Tabii tiyatro geçmişinin dışında e, rahmetli Lale hocamız milli bir yüzücüymüş. E, sizin de böyle bir belli bir spor dalına yöneliminiz oldu mu?
Benim olamadı.
Sanat dışında.
Annem zaten şampiyon yüzücü, şampiyon kürekçi Galatasaray'ın.
Evet. Hı hı.
E, çünkü biz yazları ben çok isterdim. Arkadaşlarım da vardı yüzen. E, Galatasaray'ın yazlık yüzme kursları oluyordu. Ben onların hiçbirine gidemiyordum.
Hı hı.
Çünkü biz hep yazları turneye çıkıyorduk. En az iki ay, üç ay.
Evet.
Onun için Anadolu yollarında, minibüslerde, otobüslerde, işte annemin arabasında öyle bir imkanım olmadı.
Hı hı.
Ama buna rağmen iyi yüzerim, o ayrı konu. <laughs> Ama yarışma konusunda bir şeyim olamadı.
Evet.
O yarışma başka bir şey. O yani çok e, meşakkatli bir iş o.
Peki Alev abla, şimdi annenizden söz etmişken e, anneniz Lale Oraloğlu çok önemli bir tiyatro ve sinema sanatçısı. E, hani derler ya mesela babam ya da annem öğretmen, okul bana zordur falan. Size de mesela öyle bir şey oldu mu ya, anneniz Lale Oraloğlu ne bileyim tiyatroda falan hiç böyle üstünüze gelir miydi sizin, bunu daha iyi oynaman lazım falan diye? Ya sert bir insan mıydı?
Annem otoriter bir insandı.
Hmm.
Ee, bir kere patron da olduğu için ve de bir sporcu tarafı da olduğu için e, onun en büyük özelliği her işi son damlasına kadar götürüyor olmasıydı. E, evet, tiyatroda e, sertti. E, hiç öyle şımarıklığa, kaytarmaya falan gelemezdi. Bana da öbür e, piyesteki öbür çocuklara nasıl davranırsa öyle davranırdı. E, sert bir anneydi. Babam daha yumuşaktı.
Hmm.
E, otoriterdi. Ama bunun da çok faydalarını da gördüm tabii.
Yani iltimas torpil yoktu yani.
Asla, asla. Mümkün değil.
Bir de şey e, soracaktım ben. Tabii anneniz tiyatro sanatçı olduğu için herhalde eve gelip gidenler de sanatçılardır.
Tabii, çoğunlukla. Çoğunlukla öyleydi. Bir de son yıllarında annem e, Konya Selçuk Üniversitesi'nde öğretim görevlisiydi.
Hmm.
Hı hı.
Oraya gidiyordu. Pazar günleri trene biniyordu. Gidiyordu. Orada ders veriyordu. Hem opera öğrencilerine hem tiyatro öğrencilerine. Oradan geri dönüyordu. E, oradan tabii çok öğrencisi gelip kalıyordu evde.
Hı hı.
Yani sadece bizim tiyatrodakiler değil. Çünkü annem hep turnelere çıktı.
Evet.
E, tabii.
E, hep evde hep birileri var, birileri gidiyor. E, oradan da çok öğrencileri geldi, kaldı evde, evet.
Ne güzel.
Hep kalabalık bir evdi burası.
O Candan Öte'yi çektikleri dönemde sanırım.
Evet, evet, o evet en son dizisiydi annem.
Evet.
Evet.
Onun da görüntü yönetmeni Veci Yener Hoca'ydı. Dizinin yönetmeni.
Evet, çok severim.
Ya, kulakları çınlasın. E, Peki e, Lale ablacığım, e, burada e, bir izleyicimiz, takipçimiz var, e, Fırat Zeyrek. Onun da şöyle bir sorusu olmuş. Bu e, Kötü Tohum filmini çektikten sonra e, o filmin psikolojisinden etkilenip etkilenmediğinizi soruyor.
Evet.
Çünkü psikolojik bir film olduğu için.
Şimdi bakın, ben onun zaten önce tiyatrosuyla başladım, piyesiyle başladım.
Evet.
E, kötü bir çocuktur, işte üç kişiyi öldürür falan.
Hı hı.
Bu o zamanlar özellikle tiyatrodan sonra e, bütün basında bununla ilgili çok yazılar oldu. İşte böyle rol oynatılır mı, tesiri altında kalır falan. Hiç tesiri altında kalmadım. Onun oyun olduğunu biliyordum. Hiç böyle bir şey tesirinde kalmadım.
Hı hı.
Aklıma bile gelmedi yani. Ama Pollyanna'nın tesirinde kalmışımdır. Çünkü hep iyi tarafından bakar ve gerçekten de hayatımda, belki tabiatımda da var, onu da bilemem.
Hı.
Ama her şeye iyi tarafından bakmayı severim ve hep öyle yapmışımdır. Hiçbir zaman bir şeye başladığım zaman kötü tarafından düşünmem.
Peki Alev abla, e, Yeşilçam yani film e, filmografinize baktığımız zaman falan çok fazla öyle filminiz yok.
Yok, üç tane.
Neden yani Yeşilçam filmleriniz, yani o dönem neden film yapmadınız? Tiyatro mu ağır bastı sizde?
Ee, şöyle, e, şimdi annem eğitime çok önem veren bir insandı.
Evet.
Kötü Tohum'u çevirdikten sonra e, çok teklifler geldi. Ama annem onların çoğunu değil, hiçbirini kabul etmedi. Çünkü benim okulum daha önemliydi.
Hı hı.
Yani okula ara verip de veyahut da işte idare edin bu kız film çeviriyor dememek için e, ve de doğru bulmadığı için e, film tekliflerini geri çevirdi. Ama ben zaten tiyatroda oynuyordum.
Hı.
Yani bütün okul hayatım boyunca hep tiyatroda. Şimdi düşünün, bir tek pazartesileri boş geceydi. Çarşamba, cumartesi, pazar üç oyun oynuyorduk. üç ve dokuzda aynı oyun oynuyordu. altıda dekor değişip başka oyun oynuyordu. Tekrar dekor değişip tekrar öbürüne geçiliyordu. Yani böyle bir tempoda oynuyorduk. Onun için zaten benim işim olduğu için filmi ne zaman çevirecektim?
Evet.
Tabii.
Evet, işin tabii o kısmı da var.
E tabii.
Çünkü tiyatroda bir de şöyle bir şey var. E, iş disiplini, bir de kamera ortamındaki gibi mesela günümüzde dijital makine işte kestik baştan al ama tiyatroda kestik baştan al diye bir şey yok.
Evet. Yok tabii.
Siz hiç istemediniz mi e, kamera karşısına da geçmeyi, yani daha çok film çek?
E işte o zaman çocuk olduğum için öyle bir şey aklıma gelmedi. Zaten ben tiyatroda oynadığım için hayatımdan memnundum. Yani o sahneye çıkmak başka bir şey çünkü. E, Kötü Tohum'u çevirdim. Sonra on yedi yaşında annem Bir Kadın Tuzağı adlı filmde oynadım. İşte Fikret Hakan, Orçun Sonat, annem, Tülin Oral. E, annem o filmi daha önce kendi çevirmişti zaten. Kendi oynamıştı gençliğinde.
Hı hı.
E, aynısını çevirdik. Sonra da ondan bir sene sonra da e, Can Kız'la Keloğlan'ı çevirdim.
Keloğlan.
E, valla o dönem de zaten yine film piyasasının çöküş devriydi. E, işte o seks filmleri daha ağırlıklı olmaya başlamıştı falan. Olmadı kısmet.
Evet. <laughs>
Ee, peki Alev ablacığım, Kötü Tohum filminde yani hani oyunculuğun dışında annenizin yönetmenliğinde yer almak nasıl bir duygu oldu? Yönetmen olarak tabii.
E, şimdi otoriterdi.
E tabii.
Yani benim öyle bir e, şımarıklığım falan yoktu ve hiçbir zaman şey de yapmazdı. E, işte kızım işte idare edelim falan, hiç öyle bir toleransı yoktu. Şimdi şunu e, hatırlıyor annem, ben çok iyi hatırlamıyorum.
Bir ve ikinci perdeyi gayet güzel ezberlemişim. İş üçüncü perdeye gelmiş, işte ezber çalışacağım falan. Ben böyle duruyorum. İşte veriyorlar repliği. Konuşmuyorum, böyle bakıyorum, böyle ağlıyorum falan. Ay, iki üç gün sonra perde açılacak, bende ezber yok. Teyzeme çağırmış, Allah aşkına demiş, al demiş şunu parka götür. Şunu demiş çalıştır demiş. Teyzem götürmüş falan, artık orada ne çalıştık hatırlamıyorum ama ertesi günde sıra oraya geldi.
Hı hı.
Hani bende yine ezber yok gibi. Ertesi akşam premier, bir çıkmışım sahneye, üçüncü perdeyi de şakıyorum.
Ee, la, şey Alev abla, peki bugünlerde siz neden dizilerde falan göremiyoruz, sinemalarda?
Vallahi e, işte en son nerede oynadım? En son bir iki dizide oynadım. Teklif olmuyor veya gelen teklifi ben beğenmiyorum. E, ondandır. Yoksa başka bir nedeni yok. E, bir de şimdi baktığım zaman bütün dizilere genel olarak baktığım zaman işte şurada ben de oynasam dediğim de bir rol, bir senaryo yok doğrusu.
Yok.
Hepsi birbirinin aynı. Başka bir yöne doğru gitmiş. Böyle tiyatro olur. Yani biz hiçbir zaman emekli olmayız.
Evet.
Evet, tabii.
Sanatçının emekliliği olmaz. Bu dönem böyle, işte pandemi sonrası şudur budur. Elbet bir şeyler çıkar, yaparız.
Ki
İnşallah.
Oynarız, sahneye de çıkarız seve seve.
e, bu en son yetmiş iki yılındaki Keloğlan'la Can Kız filminden sonra e, yaklaşık saygılar bizde ne kadar?
Hı hı.
doksan ikiye kadar bir o yirmi yıllık ara e, ağırlıklı olarak tiyatroya geçti değil mi Alev abla?
Evet, evet,
Yani belki de ara vermenizin etkenlerinden biri o da olmuş olabilir. E, bu erotik filmler furyası çünkü seksen birde sona erdi.
evet. Ama benim bir e, seksen altı ile doksan bir arası bir altı sene bir yurt dışına gittim.
Hı hı.
Amerika'ya gittim, orada kaldım. Oradan döndükten sonra işte şehir tiyatrosuna girdim zaten. Orada da devam ettim oyunlarda. Diziler oldu bu arada tabii.
Evet. Peki hiç yönetmenliği düşündünüz mü Alev abla?
Vallahi ona vakit olmadı, düşünmedim doğrusu. Yani tiyatroda da da vardı. Ben kendim oyuncuyum, sahneye çıkarım, oynarım diye düşündüm. Bu arada yine annemle turnelere gittik. Tiyatroda oynarken de annemin hapishaneye girdiği dönem yazdığı Kadınlar Koğuşu adlı piyesi vardı.
Hı.
Onda yine oynadım. Onunla turnelere çıktık falan. Ee, belki de şey yapmadım yani, o tarafa yönelmeyi düşünmedim doğrusu.
Tiyatro kurmayı da düşünmediniz herhalde.
Vallahi bir ara düşündüm.
Hı.
Hatta annem hayattaydı. E, dedim ki anne sen dedim işte genel sanat yönetmenliğini yap. İşte bizim eskiden tiyatronun müdürlüğünü yapmış bir arkadaşımız vardı. Pek heveslendi falan. Fakat annem o dönem nedense, e, nedense değil nedenini de biliyorum. Hayır dedi, karşı çıktı. Sen dedi şehir tiyatrosundasın, orada devam et dedi.
Hı.
Çünkü bu işin ne kadar zor olduğunu, e, neler kaybedebileceğimi düşündüğü için, çünkü para yatırmak lazım, şu bu. Çok karşı çıktı.
Tabii mali kısmı.
Yapamadık. Halbuki isterdim yani öyle bir şeye devam etmek ama beni şiddetle durdurdu.
Şimdi e, bir ara sizin Erler film dönemi de oldu Alev ablacığım.
Evet, evet.
E, en son mesela Böyle mi Olacaktı da Esra'nın annesini oynamıştınız.
Hı hı.
Daha sonra Arka Sokaklar'da Komiser Zeynep'in annesi oldunuz.
Evet.
Ve sanırsam Çiçek Taksi'de de Eşref Kolçak'la beraberdiniz.
Evet, evet, evet.
E, o furyadan sonra e, o güzel kaliteli işler e, sizce neden bitti? Yani mükemmel karakterlere imza attınız çünkü bu projelerde.
İşte vallahi diyorum kısmet meselesi. Yani bir kere Erler filmine çok güzel çalışıyorduk.
Hı hı.
Çok organize. Hala onun gibi çalışan bir sürü şirket yok. Bir kere süper çalışıyorlar. Orhan Oğuz müthiş bir şey. Yani e, kendi kafasında gördüğünü çeken bir insan.
Evet.
Yüz tane plan çekmiyor.
Hı hı.
Süper bir ekipti. Sonra Aslı ile Kerem'i çektik. Medyapım. O da çok güzel bir çalışmaydı.
Hı hı.
Ee, sonra ne çektim? Vallahi e, Krem'i çektik. Krem de çok güzeldi.
Evet.
Evet. O da biraz yarım kaldı gibi oldu.
Evet.
Çünkü işte ücret meseleleri falan filan. Ya, yani işte diyorum belki aynı zamanda tiyatroda olduğu için e, o dönemde bir de şu vardı.
Hı hı.
Tiyatrosu olanı bir süre e, tiyatroda oynayanları tercih etmediler. Zaman kısıtlaması olduğu için.
Hı hı.
O da engellemiş olabilir. Ama biz hala buradayız. Bir yerlerden bir şeyler çıkar.
İnşallah.
E, peki Alev ablacığım o e, birçok hayat verdiğiniz karakterler ve e, çok güzel yapmış olduğunuz projenin arasında keşke şu rolü oynasaydım veyahut da şunu keşke oynamasaydım dediğiniz bir karakter veya bir rol oldu mu? Hiç.
Yok, olmadı. Bütün rollerimi severek oynadım doğrusu.
Ne güzel.
Sevmezseniz oynayamazsınız zaten.
Evet.
Tabii ki.
Yani sevmeden bir şey yapılamaz. E, benim işim bu olduğu için e, bir şekilde e, seviyorsun. Yani zaten oturuyorsun masaya, çalışmaları yapıyorsun.
Hı hı.
Bütün arkadaşların etrafında. E, o rolü düşünmeye başlıyorsun. Nedir, kimdir, ne yer, kaçta kalkar, ne yapar, nasıl davranır, nasıl bakar.
Hı hı.
E, onu zaman içinde üstüne giyiyorsun. Ve de severek yapıyorsun. Sevmeden olmaz.
Evet, tabii.
E tabii.
E, Alev abla şimdi bu bugün de mesela çok deniyor bu. Tiyatroda para yok derler mesela. Siz, siz olsun, anneniz olsun böyle o yıllarda falan hiç annenizden falan bir sistem hiç duydunuz mu?
Hayır, annemden hiçbir zaman böyle bir sitem duymadım. Çünkü dediğim gibi sonuna kadar savaşan bir insandı.
Hı hı.
Ee, ve turnelere giderdi. Hatta turne anlaşmalarını arabasına atlardı. Ee, şehir şehir dolaşıp, dernek dernek dolaşıp kendi yapardı.
Tek başına.
Tek başına yapardı. Sonra biz turneye giderdik. Çünkü aracılara da güvenmemeye başladı. E, çünkü gidiyorsun, adam iyi anlaşma yapmamış, e, kalıyorsun ortada.
Hı.
Anlatabiliyor muyum? Büyük para kaybı.
Evet.
E, hiçbir zaman annemden böyle şeyler duymadım. E, çünkü mücadele ederdi ve işine de aşık olduğu için zaten hep söylerdi. Tiyatro aşk işidir. Aşık olmazsan bu iş yapılmaz derdi. Öğrencilerine de aynı şeyi söylerdi. Hiçbir zaman böyle bir şey duymadım. Ee, ben de hiçbir zaman şikayetçi olmadım. Zaten bizler herhalde şikayetçi tipler değiliz. Ben hiç sevmem şikayet etmeyi.
Hı hı.
Bir şeyi yapıyorsan, yapmaya karar verdiysen katlanacaksın.
Evet.
Tabii. E, mesela sinemada mesela şu yıllarca mesela e, gündeme oturmuştu. Mesela bir Yeşilçam döneminde de olsun. Mesela Türkan ablada bir meşhur Türkan Şoray kanunları vardı.
Hı hı.
Siz mesela herhangi bir şekilde bir proje geldiğinde veya bir rolde e, belirli bir kriteriniz oldu mu? Projeleri neye göre değerlendiriyorsunuz ablacığım?
E, bana öyle çok fazla proje gelmedi zaten. E, gelen iki taneydi.
Tabii.
Bir tanesini de annem üstlenmişti yapımcılığını.
Hı hı.
E, sonra bir film teklifi geldi ama o filmde mesela soyunmak gerekiyordu. Soyunmam dedim, öyle bir şey.
E, tabii.
Yani Türkiye şartlarında böyle bir şey yapmam dedim.
Mutlaka.
Bunun için kabul etmedim. E, Türkiye böyle bir yer yani.
Filmde mi soyunmanız gerekiyor?
Hı hı.
Hı.
Evet. Ama tabii Türkan Hanım bambaşka biri, kaç tane film çevirmiş. Elbette onun şartları olacak. Ee, çok normal.
E, peki Alev ablacığım e, hiç herhangi bir e, bir projenin senaryosunu yazayım veyahut da bir yazarlık ya senaryoyu kaleme almak gibi bir düşünceniz oldu mu hiç?
Vallahi şimdi yeni yeni başladı. Ee, neden diyeceksiniz? Anneme hep dedik ki, e, anne hatıralarını yaz.
Evet.
Annem derdi ki, ben hatıralarımı yazarsam yer yerinden oynar çünkü ben doğruları yazarım. Annem hiç yalan söylemeyen bir insandı. Müthiş nefret ederdi yalandan. Sonra E, duydum ki mesela Betül Mardin yazmış hatıralarını. E, işte vefatından on sene sonra yayınlanacak diye duydum. Bilmem doğru mu değil mi?
Hı hı.
Dedim ki anneme, anne dedim bak dedim böyle böyle bir durum var dedim. Sen dedim yaz dedim. Bak dedim biz de dedim böyle yaparız dedim. Fakat maalesef o sırada annemin gözündeki işte glokom fazlalaşmıştı ve o dizide oynuyordu. O dizinin dublajını yapmak için gittiğinde büyük büyük yazıyordu. E, zaten dublajını yaparken geçirdi beyin kanamasını. Maalesef e, çok sağlıklıydı. Çok erken gitti annem. Yani o da tahmin etmiyordu. Ben hiç beklemiyordum. Evet seksen iki yaşındaydı. seksen iki baktığınız zaman geç bir yaş belki ama e, insana göre değişiyor bir. O kadar kuvvetliydi ki hiç tahmin etmiyorduk. O da belki daha süresi olduğunu düşünüyordu.
E, tabii.
Biraz işi e, tafsatıyordu belki. Yaparım yaparım diyordu. Çünkü o yapmaya karar verdiği zaman, bir başladığı zaman takır takır sonunu getiren bir insandı. Olmadı.
Yarım kalan işleri vardı yani.
Yazmaya başladı ama
Yarım kaldı.
Hı hı.
yarım kaldı tabii.
Tiyatro falan düşünüyor muydun Lale abla? Daha yap.
Her zaman tabii.
Yani o yaşında yapacağım diyor muydun?
Tabii.
Hı.
Zaten e, o dizi çıkmasından bir sene önce zaten turnelere gidiyordu.
Hı.
Tabii.
Çok enerjik bir insandı.
Tabii.
Müthiş. Müthiş enerji doluydu annem. İnanılmaz bir şey diyorum işte, o hem sporculuğundan kaynaklanan hem de kendi yapısı öyleydi. Hiç yorulmak nedir bilmeyen bir insandı. Yorulup derdi ki işte dinlenin, neye dinleneceğim derdi. Bir şeyi e, atıyorum, tiyatro çalışmaktan mı sıkıldım, piyano çalar. İşte başka başka işe yönelerek dinlenirdi annem. Spor yapardı, işte gelir kitap okurdu veya bir şeyle ilgilenirdi. Hiç annemi böyle otururken göremezdiniz öyle.
Hı hı.
Herkese de, hayır, herkese de gençlere de tavsiyesi öyleydi.
Yani boş bir anı yok.
Bir şeyden yorulduğunuz zaman başka bir şey yapın derdi.
Sürekli enerjik ve aktif tabii.
Evet.
E, peki Alev ablacığım, yer aldığınız birçok sinema filmi olsun veyahut da dizi projeleri olsun. E, yani sektörün genel sorunu olan telif hakları haricinde emeğinizin karşılığını alamadığınız projeler oldu mu hiç?
E şimdi başrol oynamadığınız zaman tabii hep e, düşük fiyatlar ödeniyor. E, maalesef yeni gelen teklifler de öyle. Bunu da pek kabul edilebilir bir şey görmüyorum.
Tabii.
Ben ömrümü vermişim, yedi yaşında başlamışım.
E tabii.
Benim gibi birçok insan var, ömrünü vermiş. on sekizinde başlamış, yirmisinde başlamış. Onlara verilen fiyatlarla yeni başlamış oyuncular arasındaki fiyatlar o kadar dengesiz, o kadar manasız, acımasız yani.
Bunun da artık biraz düşünülmesi lazım şirketler tarafından.
Evet.
Ayıp yani. Bana ayıp, ona ayıp, öbürlerine ayıp.
Yani bir yıllarını vermiş bir örnek tiyatro sanatçısı olsun. Mesela sizlere örnek veriyorum, bir verilen sekiz bin lira on bin lira bölüm başı bir kaşenin yanında o başroldeki o Besmolu'dan gelmiş yeteneksiz manken o star kavramındaki kişiye beş yüz bin lira altı yüz bin lira verilmesi ama büyük uçurum.
E, çok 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 büyük uçurum tabii. Çok büyük. Yani hak yeme bu.
Evet.
Çok ayıp böyle bir şey artık. Bugün, bugünümüzde bu çok ayıp bir şey. Yani kabul edilebilir bir şey değil.
Evet.
E ne yapıyorsunuz? Kabul etmiyorsunuz. İşte ne oluyor? Evde oturuyorum hiç olmazsa. Evim var, emekli maaşım var. Ama kendimi o şekilde ezdirtmiyorum.
Evet.
Ben de ezilmek istemiyorum artık bu yaştan sonra.
E, tabii ki, tabii ki.
E tabii ki.
Manen yani. Manen maddeden öyle. Bir de beş hafta sonra veriyor.
Tabii.
on iki hafta sonra veriyor. E ben ne anladım bu işten? Tiyatroya annemin dediği gibi gönül vermek, aşık olmak bambaşka bir şey. E, bu iş gerçekten tiyatro işi aşksız olmuyor. E, gençlere de çok zor, e, bugünlerde çok zorlanıyorlar biliyorum. E, ama o aşkın onların yüreğine girmesini isterim.
Ee, bu hafta yine çok değerli bir sanatçımıza konuk olduk. Ee, sevgili Lale Oraloğlu'nu da almış olduk. Lale ablamızı. iki bin yedide kaybettiğimiz Lale Oraloğlu'nu. Ee, Alev ablamıza tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Fatma Karanfil ablamıza da teşekkür ediyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs> Onun vasıtasıyla tanışmış olduk.
E, evet.
Evet, Fatmacığım aradı beni.
Hı hı.
Evet.
Vesile olmuş oldu.
Evet, evet canım.
E,
Onunla da dizide oynadık.
Evet.
Karşılıklı.
Ondan bahsetmedik.
Bahsetmedi mi?
Yok, biz bahsetmedik şu anda.
Ha, bahsetmedik.
<laughs>
Çok güzel, çok zevkli bir çalışmaydı o da.
hı hı. Evet.
Süperdi.
Ne?
Ya.
O sanırım biraz bahsetmişti.
O mu bahsetmişti?
Olabilir.
İyi, iyi, iyi.
Zannedersem. Hı hı. Ee, tekrar görüşmek üzere sevgili izleyiciler. Kanalımıza abone olarak like ve yorumlara e, destek vermeyi unutmuyoruz. Dilerseniz katıl abonemiz olarak da destek verebilirsiniz. Hepiniz sağlıklı, mutlu ve esen kalın efendim.